Herkese merhaba. Sevgili takipçilerim, bir takipçimizin isteği üzerine kruvaze bluz modeli çalışacağım. Ama elinde temel beden kalıbı olmayanlar için küçük bir uygulama göstermek istiyorum. Kendi beden ölçülerinizle göğüs genişliğimiz omuzun en yüksek yerinden koltuk altına kadar göğüs yüksekliğimizi bularak bir kalıp çıkartabilirsiniz kendinize. Bu temel beden kalıbı ön hazırlık ama bu kalıptan kruvaze uygulaması çalışacağım. Evet arkadaşlar, istek modeli yapmamız için temel beden kalıbından böyle tam ön olmak üzere bir kalıp hazırlayacaksınız. Tam ön. Evet sevgili takipçilerim, küçük bir çalışma yaptım. Şimdi elimizdeki modelimiz istek model, belden kesik bir model ama isteğe bağlı. İsterseniz belden kesik de yapmayabilirsiniz. Ama bu kısım bol gelirse şurada pens atarak şurayı hafif toplayarak belden kesik bir modelde uygulayabilirsiniz. Ama bu şekilde de çalışabilirsiniz. Omuzun en yüksek yerinden, yaka kısmından bele kadar bir çizgi attık. Oradan sonra aşağıya tekrar etek ucuna kadar bir çizgi attık. Hafif kavis vererek modelimizi uyguladık. Devam ediyoruz. Biz kesimimizi gerçekleştirdik. İki tane kesim yapılacak. Sağ ve sol olmak üzere. Bu şekilde yerleştirerek bağcıklarımızı hazırlayacağız. Bir tane buradan, bir tane yan dikişten. Aynı şekilde iç kısımda da buradan ve bunun yan dikişinden bağcıklarımızı hazırlayacağız. Kruvaze bluzumuzun son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bağcıklarımızı uyguladık. Yanlardan içte yapacaksınız aynı şekilde düşmesin diye. Arka önden kısa olacak. Bakın, arka önden kısa. Modelde bu şekilde ama isterseniz uzun da çalışabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Son halimiz budur arkadaşlar.